Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarımla birlikte dönem sonu biterken bir kahvaltı yapalım dedik ve okulumuzun mutfak atölyesinde harika bir kahvaltı hazırladık. Kapya biberleri, köy biberlerini zeytinyağında güzelce kızarttık ve böyle lezzetli bir tabak çıktı ortaya. Bir tanıdığımızdan el yapımı börek siparişi verdik. Gerçekten o da çok lezzetliydi. Patatesli olmasını tercih ettik. Patates kızartması da yaptık. Patates kızartmasında dolmuş patates kullandık. Ama gerçekten de lezzetli oldu. Böyle hep birlikte hazırlanınca kahvaltı hem daha az yorucu, hem daha zevkli, hem de daha pratik oluyor. Şimdi arkadaşım Trabzon'dan getirdiği Trabzon tereyağını eritiyor. Üzerine yine kendi mısır unlarını, doğal, G D O'suz mısır unu kullandık. Bunu da güzelce kavurdu tereyağında ve hangi lezzeti yapıyor bence herkes tahmin etti. İşte böyle güzel bir muhlama. Muhlama mı diyorsunuz yoksa kuymak mı diyorsunuz? İkisi arasında bir fark var mı? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Soframızın yıldızıydı. Özellikle biraz da dibini tutturduk. En lezzetli kısmı da bence dibiydi. Lezzeti için bir adım kalmıştı. O da horondu. Hemen arkadaşlarım bu önemli görevi yerine getirdiler. Pankek ustası olan arkadaşımız hemen dedi ki size güzel bir pankek yapayım. Geçti mikserin başına. Pankeklerin hamurunu çabucak hazırladı. Tavada hep birlikte pişirilmeye başlandı. Yeşillikler en ince ayrıntısına kadar yıkandı, güzelce sunum yapıldı. Sucuklu yumurtasız kahvaltı olur mu dediler. Olmaz dediler. O zaman hemen sucuklu yumurta yaparım dedi arkadaşım ve başladı yapmaya. Burada bir püf noktası verdi bize. Uzunca bir sürede de kısık ateşte sucukları böyle arada bir karıştırarak bekletiyorum. İyice yağını salmasını bekliyorum dedi ve üzerine yumurtalar kırıldı. İşte beklenen o an geldi. Herkes çok acıkmıştı. Güzelce hazırlanan sunumlar, tabaklar, bakın peynirlerimiz, salatalıklarımız, domateslerimiz, biberlerimiz hepsi bu kahvaltılıkların özenle hazırlandı. Ve sonunda hak edilen kahvaltı masasına oturulma zamanı. Tüm arkadaşlarıma tekrardan teşekkür ediyorum. Ellerine, emeklerine sağlık.
Şimdi güzel bir filtre kahve yapma zamanı. Özellikle çekirdekten çektiğimde, taze taze demlediğimde daha da güzel oluyor kahve. Bu çekirdek kahveyi ablam yurt dışı seyahatinden getirmişti. Daha önceki vloglarımda sizlerle paylaşmıştım. Sizlerde de öyle mi bilmiyorum ama kahve yaptığım anlarda kendime ayırdığım vakit olarak çok kıymetli geliyor bana. Çünkü, e, kahvenin kokusu, o anki huzur, dinlendiğiniz ve kendiniz için bir şeyler yaptığınız anlardan birisi. Hadi bakalım kahvemiz olmaya başlasın. Şu an mis gibi odayı kahve kokuları sardı. Ve kendime bir fincan seçiyorum. Bu sefer böyle altın, gold <laughs> bir fincan seçtim. Hemen kahvemi koyuyorum. Mis mis gerçekten arkadaşlar. Önceden hiç filtre kahve içmezdim. Kendimi zorla alıştırdım. Ama artık filtre kahvesiz gün geçirmiyorum. Çünkü gerçekten çok lezzetli. Uzmanlar sağlığa faydasının da oldukça fazla olduğunu söylüyor. Evet, sevgili öğretmen arkadaşım Sakine hocam geldi ve bana bir şeyler de getirmiş.
Sakine Rüzgar.
Evet. Neydi bu Sakine hocam?
Bu Roma'nın meşhur yeni yıl çikolatası.
Nereden? Wow, harika.
İtalyanların.
Çok güzel. Burada ne var?
Bu da anahtarlık. Açıp bakabilirsin.
Ay hocam zahmet etmişsin vallahi.
Ne demek, az bile senin için.
Ay çok güzel. Hem de açacak.
İşlev, evet, işlevli hem de.
Harika, harika. Ve burada da
Bunu da ellerimle yaptığım haşhaşlı çörek.
çok teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun, şifa olsun inşallah.
Hepsi çok kıymetli. Sağ olasın. Okul sonrası arkadaşımla birlikte MasterChef'ten tanıdığımız Gamze Şef'in yeni açtığı restorana geldik. Efendim? Şu an yok, arkadaşım gelsin. Ona göre seçeceğiz. Patates püresi eşliğinde tavuk şnitzel, iç pilav, patlıcan beğendi, yaprak sarması, canımızın istediklerinin siparişini verdik ve masaya geldi.
Biz lezzetleri denemeye başladık bile. Restorana girerken Gamze Şef'in bizi güler yüzle karşılaması gerçekten hoştu. Ayrıca, e, huzurlu bir ortam var. Her masada canlı çiçek kullanılmış. Bu da benim çok hoşuma gitti. Restorana genelde çocuklarıyla birlikte gelen aileler vardı. Biz yemeklerimizi yedik ama bunların hepsini bitiremedik maalesef. Kasaya geldiğimizde fiyatların çok uygun olduğunu gördük. Bunları da sizinle paylaşmak istedim. Günü güzel bir tatlıyla sonlandırmaya karar verdik. Tatlımız gerçekten bol çikolata ve çilek içeriyordu. Keyifle yedik ve şimdilik bu kadar. Diğer vloglarımda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup bana destek verirseniz çok çok sevinirim.